Arkadaşlar, bugünkü basın açıklamamızın konusu, başlığı gelirde adalet, vergide adalet, insanca yaşanabilir bir ücret. Yüksek enflasyon karşısında alım gücümüz hızla eriyor. Bu da yetmiyor, adaletsiz vergilerle ekmeğimiz küçülüyor. Bu şartlar altında 2024 asgari ücret belirlenecek. Konfederasyonumuz DİSK, masada olmamasına rağmen yıllardır insanca yaşanabilir bir ücret için, gelirde adalet için, vergide adalet için mücadele ediyor. Asgari ücret sadece asgari ücret alanların meselesi değildir. Asgari ücret işçi sınıfının meselesidir. Milyonların meselesidir. Asgari ücret memleketin meselesidir. Çünkü asgari ücret tüm diğer ücretleri etkilemektedir. İşsizlik sigortasından kıdem tazminatına kadar bütün hakkımız asgari ücretten etkilenmektedir. Türkiye'de ücretler insanca yaşamaya yetmemektedir. Açlık sınırı 13 bin, yoksulluk sınırı ise 45 bin liradır. Asgari ücret ise açlık sınırının bile altında kalmaktadır. Türkiye'de asgari ücret sembolik bir ücret değildir. İşçilerin yarıdan fazlası asgari civarında bir ücretle yaşamaktadır. Bu hak değildir, bu adalet değildir. Biz gelirde adalet istiyoruz, biz vergide adalet istiyoruz, biz insanca yaşanabilir ücret istiyoruz. Bunlar için atılması gereken adımlar şunlardır. Ülkemizde asgari ücretin ortalama ücret haline geldiği unutulmamalıdır. Milyonların asgari ücrete mahkum edilmesi için sendika hakları kullanımının önündeki tüm engeller ve barajlar kaldırılmalı, toplu pazarlık kapsamı genişletilmelidir. Gerçek dışı resmi enflasyona göre hiçbir zaman tutmayan enflasyon hedefine göre ücret artışları kabul edilemez. Bizler çalışıyoruz, bizler üretiyoruz, Türkiye büyüyorsa hakkımızı istiyoruz. Asgari ücret yüksek enflasyon koşullarında yılda 4 kez belirlenmelidir. Bir evde iki kişi çalıştığında gelirleri yoksulluk sınırını aşmalıdır. Asgari ücret uluslararası standartlara uygun şekilde kişinin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olmalıdır. Asgari ücret sonrası ilk vergi dilimine uygulanacak oran %10 düşürülmelidir. Vergi dilimleri arttırılmalıdır. İşçilerin yıl içerisinde sanki zengin olmuşlar gibi bir üst vergi dilimine girmeleri kabul edilemez. DİSK'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu vergide adalet kanun teklifi tüm partilerin oy birliğiyle meclisten geçmelidir.
En düşük emekli aylığı en az asgari ücret düzeyine yükseltilmelidir. Özel sektördeki işçilerle kamu işçileri arasında ayrım yapmak anayasanın eşitlik ilkesine aykırıdır. Asgari ücret en düşük kamu işçisi ücreti ve en düşük memur maaşı dikkate alınarak hesaplanmalıdır. Kısacası gelirde adalet, vergide adalet ve insanca yaşanabilir bir ücret istiyoruz. Bu taleplerimizin hemen şimdi hayata geçirilmesini istiyoruz. Ve bunun için Türkiye'nin dört bir yanında mücadelemizi büyütüyoruz. Bu hafta Türkiye'nin dört bir yanında bildirilerimizi okuyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet ve insanca yaşanacak ücret maddelerimiz 11 Aralık'tan itibaren ülkenin dört bir yanına ulaşacak. Kitlesel işçi buluşmalarıyla kent kent, meydan meydan mücadelemizi büyüteceğiz. DİSK üyesi olsun olmasın, sendikalı olsun olmasın, tüm işçilerle, emekçilerle, emeklilerle meydanlarda buluşacağız. Gerçekleştirdiğimiz yürüyüşümüzde İstanbul'dan Ankara'ya ulaşan adalet mücadelesini ülkemizin dört bir yanına taşıyacağız. Umudu hep beraber büyüteceğiz. Haklarımızı hep beraber kazanacağız. Gelirde adalet, vergide adalet ve insanca yaşanacak ücret istiyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Pes, pes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Pes, pes, şaşırma, sabrımızı taşırma. Pes, pes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Vergide adalet, gelirde adalet.
Vergide adalet, gelirde adalet. Vergide adalet, gelirde adalet.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Yaşasın Onurlu mücadelemiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Vergide adalet, gelirde adalet.
Vergide adalet, gelirde adalet. Vergide adalet, gelirde adalet.
Ekmek başına, karnımızı.